Enes benim futbolcum orta saha oyuncusu mu?
Ee, Kamil hayır değil.
Anladım kardeşim, tamamdır.
Benim futbolcum sol kanat mı?
Hayır Enes, alakası bile yok. Enes benim futbolcum peki kaleci mi?
<laughs> Hayır Kamil, kaleci bile değil.
Of ya, ne bu ya, kim bu?
Benim futbolcum forvet mi?
Evet Enes, forvet.
Aha arkadaşlar tamamdır, yakaladık bir tane forvet oyuncusu.
Enes benim futbolcum forvet mi?
Evet Kamil, seninki de forvet. Benim futbolcum İspanya Ligi'nde oynadı mı hiç?
Evet Enes oynadı. Benim futbolcum daha önce Real Madrid'de oynadı mı?
Ha, oğlum evet oynadı.
Aha, vallahi da buldum.
Arkadaşlar Kamil futbolcusunu galiba bilecek. Lütfen bana yardım edin. Şu anda ekrana çift tıklayıp YouTube kanalıma abone olun. Kamil, benim futbolcum Lionel Messi mi?
Evet Enes, Lionel Messi.
Arkadaşlar bakın, Lionel Messi. Arkadaşlar sizler yorumlarda Kamil'in futbolcusunu yazın.